Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak mezesi yapacağım. Karacabey'in ıspanak boranisi. İyi seyirler. İlk önce 3 adet soğanımı piyazlık doğruyorum. Benim soğanlarım küçük olduğu için ben 3 adet kullandım. Siz isterseniz 2 adet de kullanabilirsiniz. Bunları bu şekilde piyazlık olarak ince ince doğruyorum. İnce ince doğradıktan sonra bu şekilde tuz atmadan elimle tel tel ayrılması için biraz ovuyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve içine 5-6 çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve soğanlarımı ekliyorum. Bu mezede soğan bol olacak. Gördüğünüz gibi bir yemek tabağı dolusu soğan koydum. Şimdi bunu kısık ateşte güzelce yumuşayana kadar kavuruyorum. İçine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bu şekilde karıştıra karıştıra güzelce yumuşamasını sağlıyorum. Ispanaklarla karıştıracağımız için iyice soğanlarımızın yumuşaması gerekiyor. Karamelize soğan gibi olacak ama rengini koyultmamamız gerekiyor. Ocağın yan tarafına tencereyle su koyuyorum ıspanaklarımı haşlamak için ve içine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Kaynamaya başlayınca ıspanaklarımı koyuyorum. Ispanakları bu şekilde kaynamaya başlayınca bir dakika tutup çıkaracağız. Ağzını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarımız da oldu, iyice yumuşadı. Bir dakika kaynayan ıspanaklarımı alıyorum ve soğuk suyun içine çıkartıyorum. Rengi kararmaması için soğuk suya alıyorum. Burada da 1-2 dakika tuttuktan sonra süzgeçle güzelce süzüyorum. Ispanaklarımız da hazır. Ispanakların suyunu bu şekilde iyice sıkıyorum ve kesme tahtasının üzerine alıyorum. Daha sonra bıçakla ince ince doğruyorum. Tekrar bıçakla üzerinden bu şekilde geçiyorum. İyice ufaltıyorum. Doğradığım ıspanakları soğanların üzerine alıyorum. Ispanakları ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Süzme yoğurdun üzerine 3 diş sarımsak rendeliyorum. Ben kendi yaptığım ev yoğurdunu süzerek hazırladım.
Ispanak ve soğan karışımını bir kaseye alıyorum. Aynı tavayı ocağa alıyorum ve içine 2-3 çorba kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Ve bir avuç iri doğradığım cevizlerimi ilave ediyorum. Bunları biraz karıştırıyorum ve içine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Cevizi ve pul biberi bu şekilde bir dakika kadar kavuruyorum. Cevizimiz oldu. Şimdi soğan ve ıspanak karışımının üzerine yoğurdumu döküyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ve bir kaşık da tuz ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Yaptığım karışımı salata tabağına alıyorum. Kaşığımla güzelce düzeltiyorum. Sonra üzerine kavurduğum cevizlerimi döküyorum. Davet masalarınız için sizinle mükemmel bir meze daha paylaşmış oluyorum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ailecek oturduğunuz sağlıklı, bereketli sofralarınız olsun. Afiyet olsun.